Manipülasyon, hata, kafa koparmak. Efsaneler merhaba. 2-3 hafta evvel bir ev satın almak için çeşitli apartmanları ziyaret ettim. Biliyorsunuz, apartmanı satın almak için daha doğrusu. Bunlardan bir tanesine teklif verme aşamasına geldik. Teklif verdik ve dün ev sahibi ve emlakçıyla son kez rezervasyon yapmak için buluştuk. Bugün bu videoda size bu rezervasyon görüşmesini anlatacağım. Görüşmeye rezervasyon dokümanını imzalayarak evi satın almak için gittim ama görüşme sırasında duyduğum, alakasız bir anda duyduğum bir şey tamamen farklı bir noktaya getirdi. Şimdi detaylarını size anlatacağım. Eğer henüz o videoyu izlemediyseniz videoyu burada durdurun. 2-3 hafta evvel çektiğim yukarıya da koyacağım. Onu izleyin. Oradaki son apartman. Ondan sonra bu videoya gelirseniz biraz daha anlam kazanabilir. Şimdi çok vakit kaybetmeden neler oldu ve ne oldu da son anda tamamen süreç değişti. Size bunu anlatacağım. Şimdi ev biliyorsunuz yaklaşık 650 bin eurodan satışa çıkmıştı. Güzel bir yerde. Yeri metrekaresi de fena değil. Binanın yapım yılı da görece iyi. 1950'lerden 60'lardan kalma. Tam spesifik rakamları veremiyorum arkadaşlar. Bu yasal bir sürece girmemesi açısından Almanya'da bu tarz şeyler problem olabilir. Ama ana fikri anlamanızı engelleyecek herhangi bir detayı da atlamayacağım. O yüzden merak etmeyin. 1950'lerden kalma yaklaşık 350 metrekare bir apartman düşünebilirsiniz. İçinde 8 tane dairesi var. Bununla ilgili 650 bin eurodan çıktı. Biz incelememizi, araştırmamızı yaptık arkadaşlar ve dedik ki biz buna 500 binin biraz üzerinde teklif verelim. Bunu yazılı olarak verdik. Sonra 2-3 gün sonra emlakçıdan bize bir geri dönüş geldi. Dedi ki biz bunu 580'e size vereceğiz. Biz biraz daha analiz ettik, biraz daha düşündük. Teklifimizi biraz daha güncelledik. Yaklaşık 520-530 arasında bir yere yazılı olarak ikinci bir teklif verdik. 3-4 gün geçti. Emlakçı telefon etti. Dedi ki tamam, ev sahibi anlaştı. Gelin rezervasyon dokümanını yapalım. Rezervasyon dokümanı da şu arkadaşlar. Ev sahibiyle siz bir rezervasyon imzalıyorsunuz. Ev sahibi evi başkalarına göstermeyi bırakıyor. Siz de evi satın almayı taahhüt ediyorsunuz. Eğer taahhütünüzü gerçekleştiremezseniz yaklaşık 2000-2500 euro satın alma bedeline bağlı olarak bir cezası var. Dolayısıyla bu rezervasyon dokümanını imzalamak için dün, yani Cuma akşamı saat 7-8 gibi bu ev sahibinin, emlakçısının olduğu emlak ofisinde buluştuk. Buraya kadar her şey normal. Bir iki tane pürüzümüz vardı. Bu pürüzleri emlakçı önce biraz hayır bunlar olmaz, zaten çok fazla indirim aldınız. Bu nedenle bunları siz kendiniz halledin dedi. Sonra ben dedim ki bu bizim için deal breaker. Bu nedenle Bunu yapıyorsa ev sahibi biz teklifimiz geçerli, yapmıyorsa zaten yazılı olarak da bunları yazmıştım. Neyse dedi ki peki ben bunu ev sahibiyle konuşacağım. %99 ihtimalle olur ama ev sahibiyle konuşacağım, sana haber vereceğim dedi. Ben de ona dedim ki tamam, biz buraya bu maddeleri yazalım rezervasyon dokümanına ve imzalayalım. Yani ısrarcı oldum. Dedim ki imzalayalım. Artık bitsin benim için de çünkü stresli bir süreç. 1,5 yıldır bakıyorum. Sonra emlakçı normal şartlarda aslında emlakçının lehine bir durum bu. Fakat çok herhalde bu satışı çok kesin gördüğü için çok ısrarcı olmadı ve dedi ki ben ev sahibiyle konuşayım, ondan sonra haber vereyim. Rezervasyon dokümanı imzalaması çok kolay, çok zor, çok problem değil. Daha sonra da imzalasak olur. Peki dedim. O sırada emlakçının ortağı geldi. Şimdi bazı insanlar vardır arkadaşlar. Bu insanı görürsünüz ve dersiniz ki ya bu adam çok iyi bir adam değil, çok dürüst bir adam değil. Yani insanların gözlerinden aslında anlaşılır, böyle ufak gözlü insanlar. Böyle bir şey hissedersiniz yani, böyle bir aurası olur, bir şey olur. Ve bu adam geldi böyle bir bakışından böyle bir yılan gibi diyebileceğimiz bir tarzda bir Alman bir adam arkadaş. Bu arada bizim emlakçı da İtalyan. Bu arada yani her milletin olabilir, kimseyle ilgili bir sorun yok. Burada Almanlara ya da İtalyanlara karşı bir şey söylemiyorum. Kesinlikle ırkçılık yapmıyorum. Sonra arkadaşlar biz bu adamla konuşmaya başladık. Bu tabii mesafeli, biraz bazı bilgileri kendi lehine anlatmaya çalışıyor. Ben emlakçıya satın aldıktan sonraki süreçlerle ilgili bazı sorular soruyorum. İşte kirayı geç ödendiğinde ne kadar ceza kesebiliriz? İşte ne tarz bir inceleme yapacağız? Finansal inceleme. Kiracıları nasıl? Yavaş yavaş bazı gerçekler emlakçının ağzından dökülmeye başladı. Şimdi ilk dökülen gerçek şuydu. Emlak fiyatları çok şişti, patlayacak, yarıya mı düşer, %10 mu düşer, %20 mi düşer bilmiyorum ama emlak fiyatları bu şekilde devam edemez. Şimdi dediği doğru. Gerçekten emlak fiyatları aşırı derecede yükselmiş durumda. Almanya'da ama ev sayısıyla insan sayısı arasında çok ciddi bir dengesizlik olmadığı için emlak fiyatlarının böyle bir anda çakılması, bir anda yükselmesi biraz daha görece Amerika'ya göre ya da başka ülkelere göre, İngiltere'ye göre biraz daha farklı olabiliyor. Daha düşük seviyelerde yükseliyor, daha düşük seviyelerde düşüyor diyebiliriz ama emlakçı özellikle o bölgenin fiyatlarının çok şiştiğini, fiyatların 2-3 yılda kendini ikiye katladığını, bu nedenle de önümüzdeki yıl bu fiyatların bulunamayacağını söyledi. Şimdi burada aslında emlakçının şöyle bir hatası var. Ben satın almaya gelmiş bir insanın ve aldığım malın değerinin seneye %50 düşme ihtimali olduğunu söylüyorsun. Bu biraz emlakçı açısından biraz bana şey geldi, stratejik bir hata gibi geldi. Neyse çok çok önemli değil. Çünkü biz aldığımız fiyatı iyi fiyata alırsanız eğer genel piyasanın düşmesi çıkması sizi çok ilgilendirmez. Warren Buffett'ın bir sözü var arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Diyor ki You can turn any deal to a bad deal by paying too much. Yani ödemeniz gereken daha fazla ödeyerek herhangi bir deal'ı kötü bir deal'a çevirebilirsiniz. Bu benim için deal breaker bir şey değildi. Yani benim için problem değil. Ben zaten emlak piyasasında bir yavaşlama bekliyorum. Yani satmayı da düşünmediğim için beni çok etkilemedi. Benim hesabımı etkilemedi. Ta ki tam böyle kalkmaya hazırlanıyorum artık. Hatta böyle hadi görüşürüz falan demeye hazırlandım bir anda. Şeyi sordum. Dedim ki biliyor musun dedim, tapuda gördüm dedim. Bu ev sahibi, şimdiki ev sahibi bu evi 2019 yılında almış. Kaça aldığını biliyor musun diye sordum. Şimdi buna böyle biraz politik bir cevap bekliyordum ya da bilmiyorum diye bir cevap bekliyordum ama tam tersine suratında kocaman bir gülümsemeyle bana şey dedi. Tabii ki biliyorum dedi. Tabii ki biliyorum dedi. Peki dedim, ne kadar aldı? 285 bin euroya aldı dedi. Bizim şu an 520 ile 530 arasında teklif verdiğimiz bir yere 2 sene evvel 285 bin euroya almış. Tam o sırada hatta bana şunu dedi. Zaten bunu tapuda görebilirsin. Tapuda alış fiyatı, tapuda oradaki ipotek miktarından bunu görebilirsin dedi. Ben onu görmüştüm zaten ama orada bir açık kapı bırakmıştım. Çünkü bazı insanlar kendi eigene kapital, yani kendi kapitallerini de kullanarak düşük bir ipotekle bunu alabilirler diye düşünmüştüm. Tam o sırada da onun o güvenmediğim ortağı müdahale oldu ve dedi ki hayır dedi, bu tapuda yazan rakam bunun aldığı bedeli göstermez. Kendi eigen kapitali olabilir, kendi kapitali olabilir dedi. Kendi birikimini de yatırmış olabilir dedi. Evet evet doğru, haklısın dedi bizim emlakçı kardeş de. Onun da nakiti var dedi ve aslında toplamda 330 bin aldı dedi. Şimdi bu bir aslında bir yerde bir tokat gibi çarptı bana. Neden? Bu rakamlar şunu gösteriyor. Aslında karşımızdaki insan piyasada bir fırsat gördü ve bu fırsatı değerlendirmek için çok yüksek bir rakamdan gerçekten satma ihtiyacı olmadığı halde bir tane sazan bulur muyuz ümidiyle böyle bir ilanı çıkmış. Normalde Almanya'da olmayan ikinci bir durumda normalde satmayı düşündüğünüz şey diyelim en dip fiyatınız 500 bin euro. Yani 500 bin, 510 bin, 520 binden çıkarsınız 10 bin, 15 bin pazarlık payı olur. 550 binden çıkılan yerlerde 500 bin teklif ettiğim zaman çok ters cevaplar aldım. 430 binden ilandan çıkılan ilanlarda ya ben bunun 400'ün biraz altında kalacağım dediğimde emlakçı bana hayır teklif göndermeyin o zaman dedi. Normalde olması gereken bu, işlemesi gereken bu. Fakat burada biraz İtalyan Türk mantığı ile bu çıkılması gereken ilan normaldekinden 100-150 bin euro üzerine çıkılmış. Ve dolayısıyla ben orada farkında olmadan bir manipülasyona kurban gittim. Yani pazarlık paylarının çok düşük olduğundan dolayı Teklife başlamam gereken yeri hatalı başladım. Yani burada 390 gibi bir rakamdan başlayıp belki 410'lara 415'lere gidilebilirdi. Ama manipülasyona kurban gittiğim için 500 binin üzerinde başladım. Onlar da dediler ki tamam, bir tane sazan bulduk. Bunu çok ürkütmeyelim. Ve bunun neticesinde de işte 525-530 bin bölgesinde sonuçlandı hikaye. Onlar açısından çok güzel bir süreç olacaktı. Çünkü 2 yılda 320 binden 530 bine yükselen bir gelir ve o bölgenin metrekare fiyatları da son 2 yılda ortalama %20 civarında arttı. Yani %10, %10 gibi düşünebilirsiniz. Bu kişi %30, %30, yani yatırdığı parayı %60 üzerine gelecek şekilde kar edecek. Tabii ki burada aranızda teknik bölümlerde okuyan arkadaşlarım ya da daha sorgulayıcı arkadaşlar şunu söyleyebilir. Ya senin için hiç önemli değil onun ne kadar kar ettiği. Sen şu anki market değerini alıyorsun. Doğru, haklısınız. Ama burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Herhangi bir alışverişin iyi olabilmesi için benim alabileceğim en iyi fiyatı almam lazım. Eğer ben bu pazarlığa doğru noktadan başlasaydım bu evi çok rahatlıkla 75 bin ile 100 bin euro altında alabilirdim. Şimdi 100 bin euro daha fazla vermeye değer mi? Hayır, değmez çünkü bu ev 100 bin euro kazanmak için kaç yıl kirada kalması lazım, ne kadar emek ve zaman harcamanız lazım. Dolayısıyla eğer ben bu fiyattan bu eve girseydim arkadaşlar, bu yatırdığım parayı toparlamam yüksek faiz ile birlikte, uzun yıllar boyunca gelecek yüksek faizle birlikte mümkün olmayacaktı. Muhtemelen tokatlanmış olacaktım. Hani abiyane tabirle kafamızı kopartacaklardı. Burada ne öğrendim? Burada şunu öğrendim arkadaşlar. Birincisi, kesinlikle tapuyu görmeden, ev sahibinin kaç yıl önce o evi ne kadar aldığını bilmeden ani kararlarla şey yapmamak, teklif vermemek ve aynı zamanda ya acaba kötü algılanır mı diye düşünerek verilmesi gereken teklifin üzerinde vermeye çalışmak. Bu biraz kötü refleksler. Bu kötü reflekslerin neticesinde neredeyse rahatlıkla 100 bin euroluk bir fazladan borca girmiş olacaktım. Dolayısıyla emlakçıdan dönüşte yaklaşık 1-1,5 saat çok sıkıntılı bir süreç geçirdim. Kendi kendime sürekli bu işin nasıl olabileceğini ikna etmeye çalıştım. Sonra akşam üzeri saat 9 gibi falan gerçek yavaş yavaş beynime girmeye başladı ve dedim ki burada sen manipüle edildin. Biraz Bir hatamın sebeplerinden bir tanesi de kibir arkadaşlar. O da şundan kaynaklı. Ben çok iyi araştırdığımı, çok bildiğimi düşünüyordum. Dolayısıyla bazı rakamlar benim dikkatimi çok çekti. Görmem gereken büyük resmi göremedim. Yani hiç bölgeyi bilmeyen, sıfırdan dışarıdan bir insan getirseniz bu eve daha iyi bir teklif verebilirdi ve daha iyi fiyata alabilirdi. Dolayısıyla ben de alınabilecek en iyi fiyata almadığım için şimdi kafada bu işi tamamen bitirdim. Önümde iki tane yol vardı. Bir tanesi bazı bahaneler bulup bu pazarlığı devam ettirmek veya tamamen süreci kesmek. Yani özellikle ilk yolda şunu söyleyebilirim. Bankadan aldığım teklif çok yüksek geldi. Dolayısıyla 525'i karşılamam mümkün değil. O nedenle bütün hesaplarımı baştan yapıp size yeni teklif verebilirim deyip bir yoklayabilirim. Bu birinci yol. İkinci yolda arkadaşlar, bu insanlar beni manipüle etmeye çalıştı. Bu nedenle bu insanlarla olan diyaloğu tamamen kesebilirim. Bu da ikinci yöntem. Ben şu an ikinci yönteme daha yakınım. Yani bu işi tamamen bitirmek. Pazartesi günü mail atıp ya ben bu eve verdiğim teklifi geri çekiyorum. Size iyi şanslar diliyorum demek. Birincisi bu. Bu bir yöntem. Bana yorumlarda yazın, siz ne düşünüyorsunuz? Ben burada hangi hataları yaptım? Ne dersler çıkartabilirim? Bunları yazın bana ve bu iki yöntemden, yani daha pazarlık edip daha düşüğe mi almaya çalışayım, yoksa bu manipülatif adamlarla, bu manipülatif insanlarla olan diyaloğumu tamamen kesip yeni bir arayışa mı gireyim? Görüşlerinizi bekliyorum. Bu hafta böyle evden oldu. Ama önümüzdeki haftalarda yine otomobil ve diğer ilgi çekici Almanya temalı videolar gelmeye devam edecek. Kanala abone olun. Videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Gazoz olmayın, efsane olun. Hoşça kalın.